Efendim merhabalar. Bugün sizlerle çok farklı bir video paylaşıyorum. Hemen söyleyeyim en başında. Bunun bir reklamla hiçbir bağlantısı yok. Hiçbir maddi menfaat söz konusu değil. Tamamen gönlümden geçti. Çok ilginç buldum. O nedenle sizinle paylaşıyorum. Yani cebime bu işten bir kuruş para girmiyor. Onu hemen baştan söyleyeyim. Efendim, Cem Yılmaz yeni bir reklam kampanyasına başladı biliyorsunuz. Her akşam televizyonlarımızda evlerimize konuk oluyor. Opet reklamıyla çok eğlenceli. Hakikaten çok mizah yönü çok kuvvetli bir reklam. Cem Yılmaz'ın tüm reklamlarında olduğu gibi. Efendim Cem Yılmaz orada hani bir teleskopla böyle uzaktaki o Opet'e bakıyordu ya. Ay hakikaten de bizden çok uzakta <laughs> falan diye. Çok ileride diye. İşte o teleskopun aynısını firma biz gazetecilere göndermiş bir tanıtım promosyon faaliyeti olarak. Müthiş, çok eğlenceli. Aynı işte resimde gördüğünüz o teleskop. Valla tam Cem Yılmaz'ın elinden çıkma. Bakın koli bantlarıyla tutturulmuş. <laughs> Biraz mütevazı bir teleskop. İşlevsel mi değil mi diye kurdum, merceklerini falan yerleştirdim. Taktım, gökyüzüne doğru baktım. Hiçbir şey göremedim. Yani hani Cem Yılmaz'ın elinden çıkma olduğu için mi yoksa ben mi beceremedim bilemiyorum. Bu akşam bir de bulutlar izin verirse gökyüzündeki yıldızlara bakmayı düşünüyorum. Belki o zaman bir şeyler görebilirim. Valla UFO avcılığına merak sardım bu gelir gelmez eve. Bakarsınız üçüncü türden yakın ilişkiler kurabilirim. Allah korusun, Allah yazdıysa olsun. Korkarım ben öyle şeylerden. Ama eğlenceli, çok hoş bir promosyon. Harika bir tanıtım faaliyeti. Kampanyasını çok beğendiğim için buradan sizlerle paylaşmak istedim. Valla buradan bakınca efendim gökyüzünde yıldız olarak sadece Cem Yılmaz görünüyor. Hoşça kalın.